Herkese selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir ödeme kanıtı videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir süre önce G B T Token'in tanıtımını kanalımda sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Bakın burada arkadaşlar LATOKEN airdrop'unda katılıyorduk. dört yüz G B T Token kazanıyorduk. Şimdi arkadaşlar bunu LATOKEN'deki hesabımda bugün itibariyle yanılmıyorsam yattı. Bakın şurada şu gelen e-mail kutusuna girelim. Buradan LATOKEN'den zaten e-mail geliyor. Şöyle tıklayalım. Bakalım şuradan. Şöyle sağa doğru gelelim. altı saat önce arkadaşlar bakın saat on yedi sıfır beş olarak gösteriyor. Bakın burada altı bin yedi yüz G B T token platform, yani burada size e, yattı diyor arkadaşlar. Şimdi LATOKEN hesabıma gideyim arkadaşlar. Oradan tıklıyorum. Size gösterelim. Bakın arkadaşlar G B T token karşısına bakıyoruz. altı bin yedi yüz G B T e, şu anda hesabımda. Tabi normalde katılımcı dört yüz G B T'ydi. Çeşitli kanallardan insanları, arkadaşları davet ettik. Onlar da katıldılar. Katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle, tabi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, zaten bilenler biliyordur ama yani şimdi bakın altı yüz G B T token üç sent şu an. Ama bu arkadaşlar daha borsaya yeni girmiş, yeni e, listelenmiş bir token. E, bunun önümüzdeki artık iki ayda, üç ayda, üç beş ayda bakarsın arkadaşlar müthiş bir ilerleme kat ederse yani buradan çok güzel kazanç elde edebilirdi arkadaşlar. Mesela katılıyorduk buraya dört yüz G B T token. Yani arkadaşlar bir G B T bir dolar olsa eder dört yüz dolar. Yani varın hesabını siz yapın. Şimdi bazı arkadaşlar, e, şeyi soruyor. Hani, e, şu V Y D token vardı biliyorsunuz arkadaşlar. E, hani işte ya V Y D alalım mı? E, ne yapalım, nasıl edelim falan diye. Yani arkadaşlar buradan, e, kesinlikle hani ben bir yatırım tavsiyesi vermem, e, doğru olmaz. Hani şunu alın, bunu alın, e, şeklinde. Bu tamamen, e, sizin kendinize kalmış. E, tamamen araştırmanıza ve kendi hislerinizle, e, bağlantılı bir olay arkadaşlar. Yani bana buradan derseniz ki mesela bakın bu benim katıldığım airdroplardan şu Trebit Aktine'ye kadar arkadaşlar. Hani bana buradan derseniz ki hani geleceği olan iyi olan hangi tokenler olabilir diye, bu tamamen tabii benim kendi, e, kişisel görüşüm, hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değil. Sonuçta ben hiç, e, kanalımdaki hiçbir izleyicimin kesinlikle zarar ziyana uğramasını kesinlikle istemem arkadaşlar. Yani burada ben Firecoin arkadaşlar geleceği iyi olarak görüyorum. Defo e, tokeni e, geleceği iyi olarak şu Reap yani Reapit token, e, Claver token, e, Tron zaten var. Tron'u ben arkadaşlar buradan bir tane e, E, bir buçuk dolarlık bir, bakın burada bir otuz beş. Bu neydi? Bir tokeni ben önce U S D T'ye ardından da Tron'a çevirdim arkadaşlar. E, siz de o şekilde yapabilirsiniz. Çünkü U S D T'ye çevirip de aktarmaya kalkarsanız arkadaşlar U S D T'yi kendi borsanıza gönderebilmek için dokuz dolar e, gönderim ücreti istiyor. Ama Tron'da öyle değil arkadaşlar. Tron'da bir Tron falan istiyor. E, siz de öyle yapabilirsiniz. Tabi bunu bilenler bilir. Yeni katılan arkadaşlar için bunu söylüyorum. Şu arkadaşlar bir de e, Gold Coin, yani Google Coin. Bunun e, ben önümüzdeki üç beş ayda iyi mesafe kat edeceğini e, düşünüyorum. Başka ne var? Evet arkadaşlar, bir de şu Trebit, Trebit token arkadaşlar. E, bir de bu var. Yani gerisini bilemem. Yani şu SWAT Coin de iyi bir tokene benziyor ama bilmiyorum. Bunun hakkında bir şey diyemem. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yeni bu videoyu seyreden arkadaşlar olabilir. Hani LATOKEN'i ilk defa gören arkadaşlar için açıklama kısmına ben link bırakacağım. LATOKEN'e siz de üye olup kazanabilirsiniz. Yalnız ilk üye olduktan sonra e, bir de şu ayarlar kısmından sağ üst kısma tıklıyorum. Burada arkadaşlar şu profil kısmına girip K Y C iki doğrulaması yapmanız gerekiyor. Tabii K Y C iki doğrulamasını gönderdikten sonra gerekli bilgiler, işte ehliyet fotoğrafı olsun, işte sizden istedikleri selfie gibi bilgileri gönderdikten sonra onaylanması tabii birkaç günü alabiliyor. Belki üç beş günü, bir haftayı da bulabilir. Belki yirmi dört saatte bulabilir. Eğer siz de LATOKEN'den LATOKEN airdrop'larına katılıp kazanmak istiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmına ben link bırakacağım. Oraya tıklayıp üye olup K Y C iki doğrulamanızı yapacaksınız. Göndereceksiniz. Onaylandıktan sonra katıldığınız airdrop'lar hesabında bu, e, size göz hesabımda gösterdiğim gibi, e, yatıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söylemek istediklerim bu kadardı. Yine yeni bir ödeme kanıtı videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.